Herkese merhaba. E, projede kullandığım malzemelerden bahsedeyim. Burada iki tane on sekiz altı yüz elli pil var. beş volt çıkışını veren bir burada bir komponent var. Burada E S P otuz iki CAM var. Burada da M G dokuz yüz doksan beş servo motor var. E, Telegram üzerine kurulu proje. Telegram botlarıyla çalışmakta. Şöyle öncelikle buraya bir start yazıyorum. Karşıma menüyü çıkarttırdı. Ee, önce mama kabının doluluğunu görmek için flashlı ya da flashsız fotoğraf çekiyorum. Flashlısını çekiyorum şu anda. Ve bana buradan fotoğrafı döndürecek. Evet, boş olduğunu görüyorum. Kedimin hayatta kalması için ee, oraya mama dökmem lazım. Burada ben gerçek mamalardan kullanmadım. Mısır kullanıyorum. Ve buradan düştüğü zaman da etrafa yayıldığı için şöyle bir şey deneyeceğim. Belki etrafa gitmez. Bir de böyle fotoğraf çekeyim. Evet. Müthiş. Ve diyorum ki motoru çalıştır bakalım. Aa, süper, etrafa da yaymadı. <laughs> Evet, e, yani Telegram kurulu olan telefonunuzdan, bilgisayarınızdan, e, nerede olursanız olun, aynı Wi-Fi'de olmaları da gerekmiyor ikisinin. Bu şekilde bir e, uygulama yapabiliyorsunuz. Bir takım benzer ürünler mevcut ama e, yine de fotoğrafla görerek gerçekten boşsa ürünü, tabii mamayı daha doğrusu boşaltmak daha mantıklı geliyor bana. Belli saatler aralığında sürekli boşaltmaktansa. O zaman herkese teşekkürler.